Baştan uyarayım, bu videodaki anlatılar günümüz Türkiye'siyle çok benzerlik gösterdiğinde şaşırmanı istemem. Çünkü en sonunda çok daha fazla şaşıracaksın. Bu videoda size bir filmden bahsedeceğim. Ancak videoya başlamadan önce daha fazla eleştirel Türkiye videosu istiyorsan takipte kalmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Truman Show. Ama bu bir film analizi değil, bu bir teşhis olacak. Benim teşhisim. Yani bizim tarzımızda teşhis. Film gökyüzünden bir yıldızın düşmesiyle başlar. Aslında bir yıldız değil, bu bir aydınlatmadır. Tek bir adamın hayatı için inşa edilmiş. Dev bir stüdyonun tavanından düşen bir spot lambası. Üzerinde Sirius yazar. Gecenin en parlak yıldızıdır bu. Yani bu daha öncelerinde gördüğümüz Homeros'un acı çeken insanlığa ateş ve humma getiren uğursuz bir alamet olarak adlandırdığı o yıldızdır. Filmde Sirius'un düşüşü Truman'ın sahte gerçekliğindeki ilk yırtık olabilir. Ve bu yırtıklar onu en sonunda buraya, gerçeğe açılan o küçük kapıya getirecektir. Filmin yönetmeni Peter Weir bu gerçeğe açılan kapıyı beklediğimizden çok daha karanlık bir şekilde tasvir eder. Genellikle iyilikle, pozitiflikle ilişkilendirdiğimiz her şey Truman'ın arkasındadır. Parlak mavi gökyüzü, bulutların arasından sızan güneş ışınları olasılıklarla dolu bir deniz gibidir. Gerçeklik, hakikat ve özgürlük ise küçük, tek bir gölgeli dörtgene sıkıştırılmıştır. Hani o tünelin ucunda görmeyi beklediğimiz ışık var ya, bu tam olarak o değil. Çünkü film boyunca Truman için özgürlük her zaman travmayla iç içedir. Perdenin arkasına attığı her bakış bir tür acıyla birlikte gelir. Ölmüş bir yakının hayalini görmenin acısı, gerçek bir bağın aniden koparılmasının acısı, hatırlamanın acısı ve en önemlisi gördüğü şeyin ne olduğunu bilememenin, o belirsizliğin acısıdır. Bu bizim de çok iyi bildiğimiz bir acı aslında. Çoğunlukla sadece görmek istediğimiz şeyi görmemizin sebebi belki de budur. Truman'ın dünyası sahte olduğuna dair ipuçlarıyla doluydu. Ama o ipuçlarını kabul etmek, varoluşunun tüm anlatısını yeniden yapılandırmak anlamına gelirdi. Ve böyle bir yeniden yazım bedelsiz değildir. Bir bedeli vardır ve o bedel herkesin bildiği acı çekmektir. Filmin yapımcıları bin dokuz yüz doksan sekizden bugüne dair çok şeyi öngörmüşler aslında. Reality show'ların yaygınlaşması, kitlesel gözetleme, hatta bir neslin acaba ben izleniyor muyum paranoyasıyla bir sonraki neslin neden izlenmiyorum narsizmi arasındaki o tuhaf geçişi bile mükemmel bir şekilde yakalamışlardır. Ama Truman Show'u Bugün bizim için bu kadar önemli kılan şey, günümüz Türkiye'si için ne kadar kusursuz bir alegori olduğudur. Truman'ın kasabası Sea Haven gibi bizim kendi dünyamızda benzer bir dizi yırtılma yaşıyor olabilir. Gezi Parkı olabilir. iki bin on sekizde başlayan ve bir daha asla bitmeyen ekonomik krizler gibi yırtılmalı olabilir. Veya bir şehrin ihmaller yüzünden nasıl yok olduğunu gösteren büyük depremler gibi yırtılmalar olabilir. Bunların hepsi tıpkı Truman'ın dünyasındaki gibi gökten düşen spot ışıklarıdır. Sistemin sahte olduğunu, anlatının çöktüğünü ve uğursuzluğun alametleri olabilir. Bizim toplumumuz tıpkı Truman gibi yirmi yıl aşkın süredir, belki otuz, belki kırk, belki elli, bunu siz söyleyin. Nihayet kendini ne kadar gülünç bir şekilde tekrar ettiğini gösteren bir sistemin altında yaşıyor olabilir. Toplum tıpkı Truman gibi uyanmaya çalışırken bu uyanışın yüzeye çıkardığı acının altında sendeliyor da olabilir. Truman Show binlerce kişilik ekibi ve oyuncu kadrosuyla devasa bir operasyon. Ama stüdyonun yöneticisi Christoph'un tüm gücüne rağmen şovun başarısı her zaman tek bir şeye bağlıydı. O da Truman'ın kendisi. Bu şov sadece Truman ona inanırsa işe yarar. Filmin kilit cümlesi de şudur. Eğer gerçeği keşfetmeye kesin kararlı olsaydı istediği zaman gidebilirdi. Onu engellememizin hiçbir yolu yoktu. Bizim dünyamızdaki güçlüler de tıpkı Christoph'un Truman'ı tuttuğu gibi her şeyi yerli yerinde tutuyor. Ama biz de kendimizi yerimize tutuyoruz. Sistemin devam etmesini sağlayan o görünmez mekanizma aslında bu. Güç, iktidarına bize bunun normal olduğunu, doğa kanunları gibi olduğuna inandırarak pekiştirir. Her yırtığı, her hatayı, her skandalı alır ve onu kendi anlatısının içine geri katlar. Belki bir ekonomik krize, dış işlerin oyunu, belki de bir protestoya terör eylemi diyebilir ve bu dünyanın her yerinde geçerlidir. Veya bir depremde buna kader planı da diyebilir. Ve böylece sistemin daimi kaybedenlerini, yani bizleri bu sahte gerçekliğin içinde tutmaya devam eder. Ama ideolojiler sonsuza dek sürmez. En sonunda kendi ağırlıkları ve insanların onlara inanmaya giderek reddetmesi altında ezilirler. Truman Show bize uyanmanın neye benzediğini gösterir. İdeolojinin, medyanın ve eğitimin içine nasıl sızdığını gösterir. En güvendiğimiz insanların, iyi insanların bile çürümüş bir sistemin ağzı haline nasıl gelebileceğini gösterir. Ve en önemlisi, kurtuluşu bir ütopya olarak hayal etmez. O, tıpkı bizimki gibi kusurlu, çelişkili ve televizyon takıntılı insanlarla dolu bir dünya vaat eder. Sadece mücadele ve acıyla kazanılan bir dünya. O an uğursuz bir alamet gibi görünen bir dünyadır. Tünel ucundaki parlak bir ışık değil, haritası çizilmemiş bir bölgeye açılan küçük, gölgeli bir kapı. Şimdi gelelim o en başta vaat ettiğim sürprize. Bizi Truman'dan ayıran en temel, en korkunç fark ne biliyor musunuz?
Maalesef Truman bir stüdyoda yaşadığını bilmiyordu. O masumdu. Biz ise biliyoruz. Kameraları görüyoruz. Yönetmeni ve ekibini tanıyoruz. Gökten düşen spot ışıklarını, denize açılan sahte ufukları, her gün rol yapan figüranları hepsini tek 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 görüyoruz. Ve bence en şaşırtıcı olanı da bu. Her şey bilmemize rağmen çoğumuzun her gün o stüdyonun kapısından dışarı çıkmak yerine dönüp kameraya gülümsüyoruz ve Truman'ın o meşhur repliğini söylüyoruz. Ne olur ne olmaz, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Üzücü ama Truman cehaleti yüzünden esirdi. Biz ise kendi rızamızla bu stüdyoda kalmayı seçiyoruz. İşte en büyük şok bu. Unutma, unutma. Truman'ı o stüdyoda tutan duvarlar değil, kendi gerçeğinin rahatlığıydı.